Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Sıra geldik Terazi Burcu'na. Terazi Burcu için önemli bir döngü. Ee, ilk durağımız, ilk durağımız otuz bir Aralık'taki kara ay dediğimiz yeni ay. Aralık ayındaki ikinci yeni ayımız. Ee, buradan itibaren sistemi başlatıyoruz. Ee, özellikle yılbaşı gecesine dikkat etmenizde fayda var. Ee, agresyonu yüksek bir gece, kalabalıklar, özellikle kalabalıkta yılbaşı kutlayacak olan terazi burçları, sağlığınıza ve güvenliğinize özellikle e, dikkat etmenizde fayda var. Koruma, tedbir, artık elden ne geliyorsa dikkat etmekte fayda var. Özellikle size arkadaş gruplarıyla alakalı ve kalabalıklarla alakalı burada uyarmak gerekir. Bunun akabinde otuz bir Aralık'taki bu yeni aydan e, itibaren üç Ocak'taki en e, pik noktayı görüyor olacağız. En gergin noktayı görüyor olacağız bu Mars-Plüto karşıtlığında, Mars Retrosu karşıtlığında. Bu agresyonu yükselten bir etki, özellikle üç Ocak'a yine aynı dediğim noktalarda dikkat etmenizde fayda var. Şimdi yeni ayı e, ailevi konulardan, yaşadığınız yerden, e, ev bark konularından alıyorsunuz. Belki bu yeni ayla birlikte, yani Ocak ayıyla birlikte evinizi değiştirmekle ilgili bir gündem, evinizi satma, alma, satma ya da bunlarla ilgili bir gündem artık daha belirgin bir şekilde kendisini gösteriyor olacak. Hemen akabinde dört Ocak, dört Ocak bununla ilgili girişimleri netleştirmek, sağlam adımlar atmak noktasında önemli. Bu arada ailevi konularda anne hastalığı olabilir, ailenin büyükleriyle ilgili herhangi bir sorun olabilir ve siz bunu organize etmek durumunda kalabilirsiniz. on bir Ocak korumalı bir gün, on bir Ocak korumalı bir gün. Yüksek aktivasyon söz konusu, şans, talih, şansı ve talihi çağıran bir gün. Özellikle değerlendirmenizde fayda görüyorum. on dört Ocak'taki dolunay ise, Pollux'taki dolunay ise iş güç yaşantısı ile ilgili, kariyer noktası ile ilgili ve hayatınızda alacağınız önemli noktaları ilgilendiriyor. Ee, tabii bu Marsiyen ve agresyonu yüksek pasif agresif tavırlar içerisinde olabilirsiniz ya da buna benzer tavırlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle E, iş güç noktasında hassasiyet göstermenizde fayda var. Herhangi bir gerilim söz konusu olursa kopma noktasına kadar getirebilecek bir etki. Buna çok dikkat etmekte fayda var. Tabii bu ay boyunca mide sorunları, sindirim sistemi sorunları da akabinde kendisini gösterecektir. E, bu da önemli. Sağlık noktasında önemli. E, yirmi dokuz Ocak'taki Kova yeni ayı e, özellikle çocuğu olan teraziler için önemli. Yani e, şöyle, çocuğunuzun bazı dayatmaları olabilir. Kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Ya da e, çocuk haberi alabilirsiniz. E, ya da artık karar verebilirsiniz. Yeni bir ilişki başlangıcına, yani çocuğu olmayan, bekar olan yeni bir ilişki başlangıcını getirebilir. E, yeni bir girişimle bir hobi edinerek bunu paraya çevirmek noktasında bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. E, spekülatif işler, borsa, bitcoin noktasında farklı girişimlerde bulunabilirsiniz ya da yatırımınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fakat bunun plütonik bir etki, yani sert, dönüştürü ve dönüştürücü ve acımasız bir etki olduğunu aklınızda tutmakta fayda var. Burada başlayacak olan agresyon daha uzun vadeli bir şekilde kendisini gösterecektir. Ama sizin burcunuzla size güç kazandıran bir etkiyi de verir. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız bu sorunu çözdükten sonra kendinizdeki güç kazanımını deneyimliyor olacaksınız. Ne zaman? Şubat ayının ortalarına doğru. Ee, o, e, hemen akabinde otuz Ocak'ta da otuz Ocak'ta da güzel girişimlerde bulunmak için her ne kadar ay kendi ışığını tam net gösteremese de e, Güneş ile Jüpiter arasındaki yüz yirmilik açıdan kaynaklı olarak girişimleri daha yüksek oktavdan gerçekleştirmek adına değerlendirilebilecek bir gün. on bir Ocak tabii daha güzel. on bir Ocak çok daha güzel. dört Ocak'ta dediğim gibi işleri sağlamlaştırmak noktasında güzel. Ee, anne baba sağlık sorunları olabilir. Ailenin büyükleriyle ilgili sağlık sorunları olabilir. Hayati kararlar almanızı gerektiren bir ay olabilir. Her ne olursa olsun iki bin yirmi beş yılı beklediğinizden çok daha güzel bir yıl olsun. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.